Beklemeden açıklama yapsanız.
AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanlığı'nca yapılan aylık performans değerlendirmesi sonuçlarına göre AK Parti Bolu Kadın Kolları İl Başkanlığı Türkiye birincisi oldu. Son 10 aydır ilk 6 ayda yer alarak başarılı bir çalışma temposu gösteren AK Parti Bolu İl Kadın Kolları, geçtiğimiz ay elde ettiği ikincilik sonrası başarısını Türkiye birinciliği ile taçlandırdı. Konu ile ilgili açıklamada bulunan AK Parti Bolu İl Kadın Kolları Başkanı Hicran Çağlı, Bolu Kadın Kolları olarak çok şükür Ekim ayında 81 il içinde performans değerlendirmesinde Türkiye birincisi olduk. Son 10 aydır zaten ilk 6 ayda yer alıyorduk ve gözümüzü yükseklere, ilk sıralara ve hatta birinciliğe dikmiştik. Bu amaçla Cumhurbaşkanımız, liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın davasında hedefe kilitlenmek, inanmak, azmetmek, Allah'a güvenerek onun rızası üzerine davaya hizmet için canla başla çalışıyoruz. Tek gayemiz var. Hayır duası alarak mazlum, yetim, öksüz, hasta, yaşlı, mağdur, ihtiyaç sahibi pek çok kişinin yüreğine girerek ellerini semaya açarken akıllarına ve gönüllerine düşerek dillerinde dua olabilmekti. Rabbim nasip etti. Umarım bir nebze de olsa inanmak başarmanın yarısıdır sözünün ispatı gibi olan bu başarı hepimiz için yeni ufuklar, yeni hedefler ve daha çok, daha çok çalışmak için itici güç olacaktır. Gerek sahada, gerekse başka mecralarda Allah'ın rızası için hizmet etmeyi düstur edindik ve Rabbim de çok şükür mükafatını verdi. Emeği geçen tüm yol arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Başarılarımız daim, Rabbim de yar ve yardımcımız olsun inşallah ifadelerini kullandı.